Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle A B D ile bilgiler ve kısaca tarihinden değineceğiz. İle ilgili bilgiler ve kısaca tarihin diğer bölümlerini görmek istiyorsanız kanalıma bakabilirsiniz. Birinci olarak coğrafyadan başlayacağız her zamanki olduğu gibi. A B D'nin sınır komşuları Kanada ve Meksika'dır. Kanada bu bölgede bulunmaktadır. Meksika da güneyde bulunmaktadır. A B D o kadar büyük ki bakın size şöyle göstereyim. dokuz bin sekiz yüz altmış dokuz milyon sekiz yüz altmış yedi bin kilometre karedir diyor. Sizce İngiltere bu kadar fazla şey yapabiliyor mu? Bakalım. İngiltere iki yüz kırk üç bin. Almanya kaç? üç yüz elli yedi bin altı yüz seksen üç. Fransa kaç? altı yüz otuz iki bin yedi yüz iki. Bu onların çok fazlası. Yani bunun içinde beş tane Türkiye sığar. O yüzden birazcık küçüğünü yaptım. En büyük şehirleri New York, Los Angeles, San Francisco, San Diego, Boston, Miami, Hartford ve Augusta. A B D'nin geçmişte bir sömürge imparatorluğu olmasa da Pasifik'te bir sürü adası vardır. Bunları İkinci Dünya Savaşı'nda Japonya'dan almıştır. Denize olan sınırları Bering Denizi, Çukçi Denizi. Bering Denizi de Çukçi Denizi de şuradaki Alaska bölgesinde, şu taraflardaki Alaska bölgesinde bulunmakta. Şimdi Pa-, Pasifik'teki ara, adalarına değinelim. Kuzey Mariana Adaları, Hawaii Adaları, Guam, Virgin Adaları, Johnston Adaları, Wake Adası, Howland Adaları ve Booker Adaları ve benzeri daha bir sürü ada var. Ben burayı temsili olarak birkaç tane koydum. Ve okyanusu olan sınırları Atlantik, diğer adıyla Atlas Okyanusu ve Pasifik, diğer adıyla Büyük Okyanus'tur. En uzun sınır komşusu gördüğünüz gibi upuzun Kanada. A B D'nin yüz ölçümü dokuz milyon sekiz yüz altmış yedi bin kilometre karedir. Bu arada ismimi şimdilik Avrupa tarihine çevirdim ama M C D tarihe geri döndüreceğim birkaç gün içerisinde. Bu arada bu bilgiler önemlidir. Ee, sizin bir iyiliğinizi istiyorum. Bana abone olup videoya like atarsanız mutlu olurum. Bu gibi videoların gelmesini istiyorsanız paylaşın. İyi günler dilerim.